Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen ders arkadaşlar makale say-, detay sayfamızda, e, makale resmini listelemiştik. Bu şekilde bakın. Bu dersimizde arkadaşlar, e, makale detay sayfamızda yer alan sağ tarafta yer alan sidebar'ımıza, e, ilgili makaleleri listeleyeceğiz. Benzer makaleleri. Tabi bunların hepsi temsili olacak. Şimdi arkadaşlar makale detay sayfamızdaki şu alanları bir kapatalım. Bakın bu bölüm, e, makale içeriğimizin geleceği bölüm. Bu bölümde sidebar'ımızın olacağı bölüm. Burada biliyorsunuz bir önceki, e, derslerimizde makaleler sayfasında yani biz bir sidebar kullanmıştık. Nasıl bir sidebar'dı bu? Şurada hatırlarsanız. Bakın şurada. Hatta bayağı bir uğraşmıştık. Hani şu menüdeki collapse ile ta-, çakışıyordu da sayfamız düzgün açılmıyordu, düzgün durmuyordu. Responsive özelliklerinden tam yararlanamıyorduk hatırlarsanız. Burada arkadaşlar bakın panelin içerisinde, e, panel heading diye panelin içerisinde paneller kullanmışız. Tabi biz bunu kullanmayacağız. Alt alta panellerimiz var yanlış hatırlamıyorsam. Evet bakın alt alta. Yok şurada. Şurada bakın alt alta iç içe panellerimiz var panel grup içerisinde. Normalde biz bunu list grup yapıyorduk ama şurada hemen izah edelim tekrar. Kategorilerde olacağı için şuraya tıklandığı zaman bakın kategorilerde listeleneceği için kategorilerin alt kategorileri olacağı için daha doğrusu, e, açılır, e, akordeon menü diye tabir ettiğimiz bu olayı kullandık. Bu böyle, bu kısımda arkadaşlar şuradan devamını okuyoruz. Detay sayfasına gidiyoruz. Burada açılır menüye gerek yok. O yüzden biz şurada ana sayfamızda kullandığımız bakın gördüğünüz gibi şunun aynısını orada kullanacağız arkadaşlar. Bunun için normalde kopyala yapıştır da yapabiliriz ama ben diyorum ki yazalım. Bence yazalım arkadaşlar. Hatta gidelim Bootstrap'ın sitesini açalım bir. Bu arada V üç nokta iki gelmiş Bootstrap. Biz V üç nokta birde çalışıyoruz. Ee, geçiş var mı buradan? Neyse şöyle components'e bir gelelim. Yeni bakalım ne varmış. Şuradan Responsive Embed diye bir şey gelmiş galiba yeni. Preview Theme dediğimiz ne? Yani bu değil arkadaşlar. Responsive Embed diye bir şey gelmiş. Başka ne gelmiş buralarda? Media Object Progress var. Bunların hepsi sanki vardı. Sayfalama vardı. Badges vardı, vardı. Hepsi vardı. Evet, sanırım bir şu yeni gelmiş. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Tabii. Bunu daha önce görmemiştim ben. Bu yeni gelmiş arkadaşlar. Bunu da kullanabiliriz. Bu da güzel bir özellik. Bunun için kütüphanemizi güncellememiz gerekecek herhalde.
Bakarız, buna gerek duymayız yani. Duruma göre değişir. Şimdi list group diyoruz arkadaşlar. Daha önce kullandığımız bakın U L L yapısındaki list gruplar. Bunu hemen gidelim yazalım. Elimizle yazalım. Sayfamızı açıyoruz. Buraya bir U L class list group geldi bakın hemen. U L'yi de kapattık. U L içerisine li'lerin içerisine, hatta li önce bir li class diyelim. Li class list group item diyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine a href boş bırakalım. Title boş bırakalım. Makale başlığı diyelim. Ve şu şekilde önce A'mızı kapatalım, sonra li'mizi kapatalım. Hemen bir bakalım ne gelmiş oraya. Derslerden makaleler devamını okuyoruz. Ve bakın geldi arkadaşlar makale başlığı. Şu şekilde. Devam ediyoruz. Bunlardan şöyle bir on tane kopyalayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. on tane kopyaladık. F beş diyorum. on tane bakın geldi makale başlıklarımız. Sonra şu alan sanki bana şu alan biraz fazla geldi. Şu div'e geliyorum. Padding right var mıymış bakıyorum. Padding padding left yapmıştım. Padding right bakın burada sıfır diyorum. Gelip bir bakalım ne yapmışız şimdi. F beş diyorum. Evet. Bayağı bir uzadı alanımız. Makale başlığımız uzun olabilir ya arkadaşlar. O yüzden böyle kullandım bunu. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bir burada başka şeyimiz var mı? Aslında buna bir de başlık atalım. Başlık class'ına da bakalım. Burada başlık class'ı muhakkak kullanmıştır diye düşünüyorum. Böyle de kullanabiliriz. Save diyor. Hmm. Şu muymuş? List group item heading diyor. Bakın. Şu olay. List group item heading. Hemen bakalım. Neymiş?
Buraya li ekliyorum. Li'nin class'ını vereceğim. Mecbur. E, list group item diyorum. Buraya geliyorum. H dört müydü o? Sanırım H dört diyor. Class diyoruz. List group item heading. Başlık anlamında. H dördü kapatıyorum. Benzer makaleler diyelim. Gidelim. Bir bakalım. Evet. Benzer makaleler geldi. Buna bir de bunu yaptık. Ee, şunu da yapalım. List group item dedik. Ee, neydi bu? Info'yu kullanalım. Bakalım ne olacak. Info. O class gitti. He, tabii öyle olmaz. Şöyle yapacağız. List group item diyeceğiz önce. Sonra bunu yapacağız. Evet. Aslında oldu gibi. Çok sönük kaldı ki. Yazı şurada. Tamam, böyle iyi arkadaşlar. Fazla aslında şu renge yakın ne var orada ona bakalım. Info mu? Info'yu kullandık zaten biz. Ee, warning miydi? Warning'i deneyelim. Warning'i bir deneyelim. Bu olmadı. Olmadı. Bunu kullanacağım artık. Başka çarem yok. Danger. Bu kırmızıydı. Bu kırmızıydı. Peki şöyle yapalım. Yine biz info diyelim. Info dedik. Ondan sonra buraya neydi bu bizim color'umuz? Color'umuza renk tanımlamış mıydık biz A'ya? Style'e bir gelelim. Aktifi şuydu. En altta var bir şey. Açılır menü, color, menü menü, Tools'a bakalım. B G'leri tanımlamışız. Arka plan renkleri demişim. Buraya da hemen devam edeyim o zaman. Yazı renk renkleri diyelim. Tamam. Buraya ana text, ana text demeyelim ya.
Ee, ne renk olsun? Evet, color bir olsun. Color alt tire bir yapalım. Şöyle okunak olsun. Daha sonra arkadaşlar buraya color diyorum. Hemen şuradaki şu rengimi alıyorum. Buraya yapıştırdıktan sonra şurada bir important yapalım. Evet. Gidelim şimdi bir de color bir class'ını uygulayalım şuraya. Heading'den sonra color bir geldi hemen bakın. Sonra gidelim info'nun üzerinde nasıl durmuş bir bakalım. Evet. Bence daha iyi oldu. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık e, makale içeriğini koyacağız. Ondan sonra derslerimize devam ederiz tekrardan. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.